Merhabalar kızlar, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayfama yeniden hoş geldiniz. Öncelikle her zaman olduğu gibi sizlere çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için. Kısa zamanda beni gerçekten sevdiniz, bağrınıza bastınız ve bu da beni tabii ki de çok mutlu ediyor. Buradan da unutmadan bir izleyicim yazmış Almanya'dan, ismi Gurbet. Ona buradan kucak dolusu sevgiler, öpücükler gönderiyorum. Gurbetçim, seni Allah'a emanet ediyorum. Ve ayrıca hepinize, beni nereden izliyorsanız bütün ülkelere, şehirlere sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bugün menümüzde ne var? Bugün köfteli karnıyarık yapacağız. Aslında sade de yapabilirim. Sadece hani yemek şeysi olduğu için tabii ki ben yazık güzel karnıyarıklarımı yalnız bırakmayacağım yetim gibi. Onların yanına size böyle zepseli pirinç de yapacağım yanına. Tamam. İlk önce o zaman ne yapalım? Pirincimizden başlayalım. Şöyle bir bardak, 300 milimlik bir bardak bu. Hani biz 5 kişiyiz, bu bize yetiyor. Onları bir ıslatalım. Köftelerimi yapana kadar bunlar bir sıcak suda yumuşasın. Şöyle kaynar suyumuzu üstüne döktük. Bu burada yine her zamanki yerinde <laughs> yumuşasınlar. Şimdi haydi bakalım. Haydi bismillah. Şeylerimize başlayalım. İlk önce köftemizi yapalım. O dinlenene kadar da patlıcanlarımızı kızartırız. Şimdi önce soğanı, kıymamızı bir alalım şeyimize, kabımıza güzelce. Ne? Bu arada 500 gram kadar kıyma. Bir tane soğanım var ve 2 diş sarımsağım var her <laughs> zaman olduğu gibi. Eğer sarımsak kullanmıyorsanız mutlaka alışkanlık yapın. Bir tane yumurtam var. Şöyle az bir demet kadar bir maydanozum var. Ve her zaman olduğu gibi baharatlarım var. Karabiber, tuz, kimyon, kekik ve tabii ki de vegeta. Şimdi başlayalım. Haydi. Her zamanki gibi soğandan başlıyor yine. Kızlar bu arada gerçekten video çekerken sanki ben kendimi tarz yarışmasına çıkacakmışım gibi. <laughs> Sürekli bir şeyler, acaba ne giysem? Zaten birkaç parça bir şey var. Görüyorsunuz ki bedenden dolayı. Artık kusura bakmayın, dönüp dönüp aynı şeyleri giyeceğim yani. Nereden getireyim ben o kadar elbise? Şimdi bu soğanlarımızı böyle ince ince kıydık. Yine söyleyeceğim, isterseniz siz rendeleyebilirsiniz ama dediğim gibi rende soğanları acımsatıyor. Şöyle güzelce incelttik.
Bakalım. Bu arada gerçek yorumlar çok güzel. Bir sürü yazmışlar ki soru cevap videosu yapın. Sizi tanımak istiyoruz. Kendinizden bahsedin. Kızlar orada Instagram'dan beni takip ederseniz oraya yazın ne sormak istediğinizi. Oradan işte çocuklar bana ayarlar. Böyle bir soru cevap şeysi oluyormuş. Öyle bir video çekeriz çocuklarla. İzlersiniz. Yani öyle fazla da şey bir hayatım yok. İşte normal sıradan bir insanım ben de. Hani ama tabii ki de seve seve size cevaplayacağım istediğiniz şeyleri. Sarımsaklarımı da incecik incecik doğruyorum. Şöyle. Bugün yine hava gerçekten çok güzel. Yaz geldi artık resmen. Ve tabii ki bu da bizi çok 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 mutlu ediyor. Bol bol dışarı çıkarız. Ama herhalde ben o kadar da sevinmeyeyim. Çünkü bu <laughs> YouTube'a başladığım için bol bol yemek çekmek zorundayım. <laughs> Vallahi ne yapayım işte hani. Öyle. Şöyle güzelce kıydık bunlarımızı da. Şimdi sıra maydanozlarımızda. Onları da kıyalım. Küçük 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 keselim. Bakın. Şöyle incecik kıyalım. Bir önceki videomda da yazık Tospik yatıyordu. Ablaları bugün yine banyo yaptım o bucurukü. Ve yine uyudu. İnşallah sunuma kadar uyanır ve ben de size Tospik'imi gösteririm. Bu arada bu yemek gerçekten çok basit ve hızlı olan bir yemek. Hani yarım saat en fazla 40 dakikanızı alır. Hazırlarsanız hep beraber. Çünkü o arada karnıyarıklar pişerken hemen pilavınızı yaparsınız. Şöylece kıydık bunu. Kıymamızı ekleyelim. Hop. Şöyle bunu alalım. Şöyle. Şimdi bir tane yumurtamızı ekliyoruz. Ne ekledik? 500 gram kadar kıymamızı ekledik. Bir tane soğan, 2 diş sarımsak, biraz da maydanoz ekledik. Şimdi bir tane yumurtamız var. Onu da kırıyoruz içine. Şimdi bir çay kaşığı kimyon kızlar. Bir çay kaşığı kadar karabiber.
Bir çay kaşığı kekik. Dediğim gibi ben kekiği çok kullanıyorum ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Aroması bayağı bir hoş duruyor. Ve bir kaşık, çay kaşığı vegettamız var. Vegeta ve bir çay kaşığı kadar da tuzumuz var. İçine az biraz da zeytinyağı ekliyoruz. Bakın şöyle bir göz kararı döktünüz. Şimdi bunları yaptık. Ben içine ekmek kırıntısı ya da galete unu, galeta mı, galete unu mu <laughs> brezil katmayacağım. Ya da ince bulgur katmıyorum. Çünkü dolma çeşitlerini hani karnıyarığa ben öyle kullanmıyorum. Köfteyi sade şimdi güzelce yoğuruyoruz. İyice birbirine yedirin şu kıymanızı. Hani daha güzel köfteleriniz gelir. Lezzetli olur hem baharatıyla kıyma her şey kendini güzelce birbirine karıştı mı bayağı bir lezzetli olur. Kızlar, ben patlıcanlarımı güzelce yıkamıştım, kuruttum peçeteyle. Çünkü ıslak olunca zeytinyağımız sıçrar. Önce ocağımı açayım, bir ısınsın. Ben onları halledene kadar. Açılsa şu ocak da var ya, gerçekten insanı sinir hastası yapıyor. Heh, açıldı. Şimdi bu patlıcanlarımı böyle şirit şirit soyacağım. Şu şekil. Böyle. Aslında bu köfteli dolmaya biraz daha güzel şişko karnı <laughs> patlıcanlar olsaydı iyiydi. Ama tabii ben burada kaldığım için burada Türk bakkalı yok. Ancak bunları bulabildik. Bunlar var. Ne yapayım yazık. Eğer siz alabiliyorsanız biraz daha şişkosunu alabilirsiniz. Hani daha böyle şey. Baksana şuna yazık. <laughs> Vitaminsiz kalmış. İyice kurumuş. Ama tabii ki aslında bu kurular da öbür şişkolardan daha lezzetli. Gerçekten bunlar daha aroması çok. Şöyle güzelce süslüyoruz bunları. Bu arada yine Silex'te yapacağım. Şimdi diyeceğim ki bu kadın hep yemeğini burada yapıyor. Niye burada yapıyorum? Dediğim gibi bu yemekleri kurutmuyor kızlar. Hem de fırından daha hızlı pişiriyor. Bu arada açayım da Silex'im ısınsın yavaş yavaş. 3'e getireyim ısınsın. Ben bunları yapana kadar. Çünkü bir de fırınımın lastiği gevşemiş bayağı, o değişmesi gerekiyor. Çok havayı dışarı veriyor. Şimdi yazlık oraya versem bir sürü ceyran boşa gidecek. O yüzden Silex'imi daha iyi kullanıyorum. Bir de dediğim gibi hani güzel yapıyor, lezzetli yapıyor. Eğer denerseniz, yaparsanız beni anlarsınız.
Şimdi bu yağımız ısınsın. Burada bir tane tabakta alalım. İçine peçete serelim. Kızaran patlıcanlarımızı içine koyak diye. Şöyle. Kızlar şimdi yağımız ısındı. Patlıcanlarımızı içine alayım. Atalım kızarsınlar. Bu arada sürekli patlıcan dedim. Kusura kalmayın, işte dilim öyle alışmış. Ne olacak yani, ha P olacağına B olsun. Bu kızartırken dikkat edelim sıçramasın bize Sara. Kameramanım hasar görmesin, o bana çok lazım. <laughs> Bunları güzelce burada kızartacağız. Aslında isterseniz bazen karnıyarık yaptığımda patlıcanları fırında közlüyorum. Hani yağsız, eğer yağsız istiyorsanız. Tabii bu sizin damak tadınıza kalmış. Nasıl isterseniz. Ama herhalde en lezzetlisi de böyle zeytinyağında kızaran oluyor. Şimdi bunlar burada iyice kızarana kadar güzelce kızartacağız, bekleyeceğiz.
Şimdi.
Kızlar benim böyle bir delikli kapağım var. Hani telli. Fazla yağ dışarı sıçramasın diye onu örtüyorum. Eğer evinizde varsa örtebilirseniz. Yoksa bir peçete ya da gazete üstüne örtebilirsiniz. Şöyle bunu çıkaralım. Kızardı. Kızlar karnıyarıklarımızı, patlıcanlarımı böyle bir tepsinin üzerine indirdim. Hem biraz soğusunlar çünkü insan eli yanıyor doldururken. O arada da ben de köftelerimi yapacağım. Tabii ki ilk önce suyumu içeceğim. Bir yudum su. Aslında oturarak içmek lazım da işte. Video çekince. Şimdi ben bunlara hiç yağ eklemeyeceğim tavaya. Şöyle küçük küçük minnak minnak yapıp direkt tavanın içine atacağım. Hani ekstra bir tabak kirletmemize gerek yok. Şöyle güzelce yuvarlayalım. Bugün ev sessiz bayağı çünkü kimse yok evde. Sümeyye işe gitti, Kadir de gitti. Eşim de berbere gitti.
Ev benle Sara'ya Azad'a kaldı tabii ki. Biz de tadını çıkarıyoruz. Yalnız olunca daha iyi. Yoksa biri kapıdan bakıyor, biri bacadan bakıyor. Ondan sonra ne diyeceğimi şaşırıyorum. Sil baştan yap. Gerçekten bu arada bu YouTube'cuları da tebrik ediyorum ve gerçekten sonuna kadar her şeyi hak ediyorlar. Yani uğraşmak, çekmek çok zor. Ben de eğer çocuklar olmasa gerçek ben de çekemem bu kadar. Ne bileyim işte videonun burasını kes, burayı ekle, burayı yap. Bayağı bir insanı yoruyor yani ama değiyor çünkü bu gerçekten severek yaptığım bir iş. Ve herkes kendi sevdiği şeyi yapsın. Çekinmeyin. Hani sevdiğiniz bir şey varsa, zevk aldığınız bir yapmak istediğiniz bir şey varsa yapın, çekinmeyin. Bu sizin hayatınız ve bunu kimse sorgulamaya hakkı yoktur. Yapın yani. Elinizden geliyorsa, hangi yeteneğiniz varsa kullanın. Ben yıllardır zaten hep aklımda böyle şeyler. Arkadaşlar da diyordu <laughs> hep şeyin olsa işte bir sayfan olsa ya bir kitap yazsan güzel şeyler çıkar diye. Ama hiç gerçekten Rümeysa'dan biraz da cesaret geldi kızımdan. <laughs> İlk önce o başladı YouTube'a. Sonra yorumlarda yazdılar annen de açsın, annen de açsın. Öyle işte. Biz de açtık artık. Bakalım. Ve gerçekten kısa sürede de sevdiler beni. <laughs> Öyle yani. Çekinmeyin. İlla diyen de vardır yani. Herkes YouTube'cu oldu. Herkes bunu yapıyor artık. Ne yapacak insanlar başka? Artık her şey online olmuş. Her şey sanal olmuş. Doğru dürüst kimse bile birbirine gidip gelmiyor. Zamanları yok. Ama en azından telefondan, işte internetten birbirlerini takip edebiliyorlar. Neredeki insanlarla tanışabiliyorlar. Arkadaş çevresi genişliyor. Bu da güzel bir şey. Güzel bir şeydir. Tabii ki güzel bir şeydir. Belki mutsuz olduğunuz bir anda bir mesaj gelecektir ya da bir yazı okuyorsunuz ve bu sizi çok mutlu ediyor. O yüzden sizi mutlu edecek şeylerden kaçınmayın yani. Demeyin işte vay millet bunu der, millet bunu der. Siz kimse için yaşamayın. Siz sadece kendiniz ve aileniz için yaşayın. Bu da yeter zaten. Kendi fikrini yazabilir, kötü de yazabilirler, beğenmeye de bilirler. Hiç kimsenin tarzı olmaya da bilirim. Hani çok kaba da olabilirim. Bu tamamen siz, onlara kalmış ve her fikre, her soruya, her şeye açığım ve güzelce cevaplarımı da yazarım. Kimseyi kırmak istemiyorum. Hani eğer onlar beni kırarlarsa yine de helali hoş olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi bunun altını açtım hızlıya. Birden kızarsınlar güzelce. Korkmayın, bu yapışmaz birbirine. Bunlar yani demeyin birbirine hepsini bir anda tavan içinde yaptım diye yapışmaz. Onlar güzelce kızarır.
Böyle ara ara hafif hafif sallayın. Onlar zaten yerini ve ayarını bulurlar. Bu arada patlıcanlarımızı ortasını yaralım, hazırlayalım. Şöyle hazır edelim onları. İçlerini tuzlayacağım. Tuzum nerede? Şöyle. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Tamam. Bakalım köftelerimiz ne vaziyette. Oo. Bakar mısınız? Tavaya bu arada hiç yağ kullanmadım. Bu köfteleri direkt çiğ de yapabilirsiniz içine. Ama ben çiğ yapmıyorum. Niye yapmıyorum? Çünkü köfteler çiğken patlıcan içine alırsak köpürüyorlar ve bu iyi bir tat vermiyor. Bu yüzden biraz böyle kavurup yaptık mı daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Şöyle. Güzelce kavrulsunlar. Stop Sara. Şimdi bir tatlı kaşığı salça aldım. Bir çay kaşığı da vegeta. Bunun üzerine şöyle bir bardak, bir yarım daha alıyoruz. Şöyle 1,5 su bardağı. Benim bardağım biraz büyük herhalde normallerinden. Hazırladım karnıyarık için. Bu arada hiç bir daha fazla zeytinyağı ya da herhangi bir yağ falan katmayacağım içine. Şimdi zaten köfteler yağlı. Onları geç yağsız kızarttım ama karnıyarık, hani patlıcanlar sıvı yağda kızardığı için bayağı yağlı zaten. Ona gerek yok. Şimdi şu suyumuzu buraya dökelim. Sivekse zaten ısınmış. Oh. Ondan sonra şu güzelim köfteciklerimizi buraya dolduralım ablaları. Bakın şöyle alabildiği kadar sıkıştırın içine işte hani. Bu şekil yerleştirdim. 1,5 bardak su kullanmıştım. Biraz fazla geldi sanırım. Siz bir bardak kullanın. Ondan sonra kapatırlar. Şimdi o yemeğimiz pişene kadar karnıyarıklarımız, biz hemen pirincimizi yapalım. Şöyle az bir zeytinyağı, sıvı yağ ekledim. Çünkü sonra az bir de tereyağı ekleyeceğim. Şimdi pirincimizi yıkayalım güzelce. Hop.
Güzelce yıkayalım. Oh, ne güzel duş yapıyor bu havada, ne güzel değil mi? Rahatladınız değil mi? Soğuk suya girince soğuk çektiler herhalde. Heh, şöyle güzelce yıkadık bunları. Şöyle yağın ısınmasını beklemiyorum ben. Çünkü bu zepseli olduğu için fark etmiyor. Şimdi böyle bir tane konservem var. Lidl'den falan alıyorum böyle gemüse karışık. İçinde bezelye, işte kırmızı biber var, papya, mısır var. Gerçekten çok lezzetli oluyor pilav. Bakın şöyle güzelce böyle sudan geçiriyorum. Oh, şunun rengine bakar mısınız? Ne kadar iştah açıcı değil mi? Sizin de iştahınız açıldı eminim buna. Şimdi kızlar, pirincimizi şöyle bir kere çevirdim. Bu şeye o kadar da pirincimizi kavurmaya gerek yok. Şöyle. Hemen zepselerimi dökeceğim içine. Ve güzelce harmanlıyorum şu şekil. Şöyle. Bakın ne güzel. Şimdi bir bardak da sıcak suyum var. Bir bardak pirinç kullanmıştım. İçinde Knorr ekledim. Bir tane tablet. Bunu bazılarını sevmeyebilir. Hani kimi çoğu diyor sağlıksız falan. İşte orijinal tavuk suyum olsaydı <laughs> eklerdim. Yok da onu kullandım. Aslında ben severek kullanıyorum. Bazen pirinç pilavına sadece zaten onu kullanıyorum. Ve hoşuma gidiyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Şu kadar. Bunu şimdi güzelce karıştıralım şu şekil. Pirincimiz de zaten ıslandığı için fazla sert değil. Şu böyle kapağını kapatacağım. Kaynamaya başlarsa altını ben kapatıyorum. Ocağımın üstünde bırakıyorum pirincimi. O kendi kendine tencerede zaten yeterince ısı çektiği için güzel bir pirinç pilavı oluyor. Şimdi bunlarımızı böyle alalım. İşte yemeklerimiz piştikten sonra inşallah yine hep beraber balkonda yiyeceğiz bugün de. Çünkü balkon gerçek hava çok güzel. İnşallah o zamana kadar tospikim de kalkar. Tospikle beraber size sunum yaparız. Şimdilik bu kadar. Pirinci kaynamaya başladı. Altını tamamen kapattım ve hiçbir şey yapmadım. Üstünde bıraktım sadece. Bakın kendi kendine o suyunu çekiyor. Zaten yumuşuyor. Yani fokur fokur kaynatmamıza gerek yok. Piştikten sonra bir böyle kahve kaşığı dolusu tereyağı ekleyeceğim içine. Şöyle bakın. Şöyle tel tel olmuş. Ve tereyağı tabii daha efsane. Şunu alalım şöyle. Şöyle gevşetelim. Ve bu tereyağı erisin biraz içinde. O sıcaklıkta.
Şöyle biraz bir erisin bu içinde. Bu arada o eriyene kadar biz ne yapıyoruz? Karnıyarığımıza bakıyoruz. Bakalım neler olmuş burada. Gerçekten çok güzel kızarmış. Bakın. Evet, tam istediğim gibi olmuş. Şimdi inşallah bunu kırmadan buradan çıkartırız. Bir tanesini alacağım sunum için. Kızlar, bunu koyarken biraz dikkatli koyun çünkü dağılabiliyor. Ben bir de çatal yardımıyla tabağa aldım. Çünkü baya güzel yumuşamış. Hatta 20 dakika durdu. Altını kapattım. Ama 15 dakika kaynarsa da altını kapatın. 2-3 dakika da öyle durdu mu yeterli oluyor. Çünkü ben bunu da Silex'te zaten bunu ilk defa yapıyorum. O yüzden denemek istedim. Çünkü öbür yemeklerimi hep Silex'te yaptığım için bir de bunu bugün denedik beraber. Şimdi yanına böyle pilavımızı şöyle bir kasem var. Şöylece. Bu arada tereyağı da güzelce erimiş. Sunum için işte şöyle yanına koyabiliriz. Buyurun. Bakın şu şekil oldu. Dediğim gibi hani biraz da az pişse daha iyi. Benimkiler bayağı güzel pişmiş, yumuşamış ama yok biz böyle çok yumuşak seviyoruz derseniz 20 dakika pişirin. Yoksa 15 dakika yeterli oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Haydi hep beraber balkona gidiyoruz. Şimdi kızlar gördüğünüz gibi yemeğimiz güzelce pişti ve her şey kıvamında. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki tadına bakıyoruz. Ama önce suyla. Su sağlıktır. Şimdi bakalım. Bakalım nasıl olmuş. Patlıcanlarımız gerçekten çok yumuşacık olmuşlar. Şimdi bakalım tadına. Tadı nasıl olmuş? Bakacağız. Vallahi çok leziz. Yani ben yaptım diye söylemiyorum ama gerçekten şu kıvama bakar mısınız? Çok leziz. Sadece size söyleyeceğim, tavada çıkarırken biraz zorluk çekebilirsiniz. Tabii biraz şekilleri bozuluyor. Onlar işte böyle geri elinizden tamir edin. Yani düzeltin sunum yaparken. <laughs> Biraz sert kalırlarsa tabii daha iyi çıkar kabından. Enfes olmuş. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi de pilava bakalım. Bakın pilavımız da tane tane olmuş. Bakın ne güzel. Bakalım.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi diyeceksiniz ki gerçekten hiçbir şekilde ne tuza bir ihtiyacı var ne bir baharata. Bilmiyorum, elim herhalde o şekil ayarlı alışmış. <laughs> Ve hep o şekilde yapıyorum. Ekleme hiçbir şey gerek kalmayacak. Eğer birebir denerseniz tabii ki siz de tadına varırsınız. Ama ben karnıyarık türlerini ertesi güne kaldı mı daha çok seviyorum. Hani böyle soğuk oluyor ya, biraz daha böyle dilinde perteletiyor, dilini perteletiyor mu ne diyorlar işte. İşte öyle bir şey, siz anlamışsınızdır. Yani bugünkü şeyimiz de bu kadardı. Ve her zamanki gibi sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Beni izliyorsunuz, destekliyorsunuz. İnşallah verdiğim tarifleri de yaparsınız. Resim atarsınız, ben de görürüm. Şayet anlamadığınız bir şeyler varsa, bilmek istediğiniz, tekrardan sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Tabii ki bu benim verdiğim ölçüler. Ben çoğu her şey zaten hani göz kararı yapan bir insanım. Hiçbir şeyi normalde dartmamışımdır. Hiç ölçmüyorum normalde ama sizin için <laughs> mecburen bardak falan ölçü olarak kullanıyorum. O şekil. Tabii anlamadıysanız sorarsınız, yazarsınız. Ben de size mutlaka cevap vereceğim, mutlaka döneceğim. Ve şimdi bu yemeğimizi Sara'mla beraber afiyetçe yiyeceğiz. Çünkü çok leziz olmuş. Çok teşekkür ediyorum ve Allah'a emanet olun diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize kucak dolu sevgiler gönderiyorum. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bakın tam son dakikada Tosbihim kalktı. Biz kapanışı yapmıştık zaten aslında ama Tosbihim uyanınca bir selam verelim istedik, değil mi Tosbihim? Ablalara hallo de, selam gönder. Yemekte yoktum da kusura bakmayın kızlar de yatıyordum ben ya. Heh. Peki hepinizi selamlıyorum. Bizi izleyin de bizi destekleyin. Bize böyle like atın, like atın, like atın de. Değil mi Tosbik? Hadi de hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bay bay.